Merhaba, ben Akif. Size komik hikayeler ve fıkralar anlatacağım. Önce biraz kendimden bahsedeyim. Ben tipik bir Türk erkeğiyim. Her şeyden biraz anlarım ama hiçbir şeyden tam anlamam. Mesela oyun kolu bozulduğunda açarım vidaları, çok profesyonelce sökerim ama toplayamam. Bu sanırım sadece biz Türklerde var. Bir şey bozulduğunda işin uzmanına götürmek yerine hemen kendimiz tamir etmeye kalkarız. Şöyle bir anım var mesela. Bir gün mahallede yürüyordum, baktım bizim enişte arabasının kaputunu açmış, bir şeyler yapıyor. Dedim, hayırdır enişte, ne oldu? O da, valla, araba çalışmıyor dedi. Bu arada araba bayağı eski model, gösterge panelinin yarısı çalışmıyor. Yardım edeyim mi dedim, olur dedi. Neyse biz işe koyulduk. Bujileri söküyor, temizliyor, yerine takıyor, bobini falan kontrol ediyor. Ben de yardım ediyorum, anahtarı tutuyorum, bir şeyler uzatıyorum falan. Derken hava kararmaya başladı. Ben de dedim, enişte, bu arabanın olacağı yok, ben gidiyorum. Ve eve gittim. Bir sonraki gün baktım, enişte karşıdan arabayla geliyor. Dedim, dur dur, nasıl yaptın söyle. O da, valla, dedi. Sonunda benzinliğe gidip 5 litre benzin aldım, koydum, çalıştı. Abi, neredeyse motoru indirecektik, kimse de bu arabada benzin var mı demedi. Eniştem acayip bir kişiliktir. Bir gün bir iş görüşmesine gitmiş. İçeri girmiş, karşıdaki adam nedendir bilinmez, buna, okuma yazman var mı, diye sormuş. Bizimki buna gıcık olmuş, demiş ki, okumam yok. Yazmam var. Adam şaşırmış, bir kağıt kalem vermiş, yaz bakalım, demiş. Bizim enişte yazmış, çizmiş, karalamış, kağıdı geri vermiş. Adam, kağıdı alıp bakmış. Burada ne yazıyor, demiş. Enişte de hiç bozuntuya vermeden demiş ki, beyefendi, benim sadece yazmam var, okumam yok, siz okuyun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla komik anı ve fıkra dinlemek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta yeni videolarla kahkaha dolu anlar sizi bekliyor olacak. Şimdi abone olun ve eğlenceyi kaçırmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.